Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Öztekin. Evet, bugün bir programa başlıyoruz. Programımızda neler var? İki tane yarışmacımız var. Birinin kulağına kulaklık takacağız. Son ses müzik. Diğer yarışmacı da birkaç tane soru soracak. Eğer ki o yarışmacı duyup da anlayıp da cevabını verirse, hangi yarışmacı en çok cevabını verirse arkadaşlar bizden ödül kazanacaklar, para kazanacaklar. Bakalım iki tane yarışmacımız var. İki yarışmacılarımızla şimdi yarışmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak, bizden ödülü kim kazanacak? Siz de bizimle bu şekilde yarışmak istiyorsanız mutlaka gelin. Altta adresimiz var. O adresten bize ulaşın arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım. iki dakika beş saniyeniz var arkadaşlar. Bu iki dakika beş saniye içerisinde kim en çok bilirse. Şimdi kronometreyi başlıyorum.
Söyleyebilir misin? Sesimi zor duyuyorum.
Başla.
Avize.
Ne?
Avize.
Azize.
Avize.
Çiçek.
Avize.
Bir daha söyle.
Avize.
Kamera.
Avize.
Avize.
Evet.
Birini bildi.
Saat.
Kalem.
Saat.
Çiçek.
Saat.
Saat.
Evet.
Tamam.
İki oldu, bildi.
Perde.
Ne?
Perde.
Bir daha söyle.
Perde.
Televizyon.
Perde.
Çiçek.
Perde.
Bir daha söyle.
Pas hakkım var.
Perde.
Koltuk.
Perde.
Perde.
Pas mı?
Son bir dakika on saniye.
Perde.
Evet. Akvaryum.
Üç. Üçünü bildi.
Balık.
Akvaryum.
Kamera.
Akvaryum.
Çiçek.
Akvaryum. Akvaryum.
Pes.
Pes etti.
Mandalina.
Manda.
Mandalina.
Yastık.
Mandalina.
Ses.
Son kırk beş saniye.
Mandalina.
Mandalina.
Evet.
Dördünü bildi.
Masa.
Sandalye.
Masa.
Kamera.
Masa.
Çiçek.
Masa.
Hızlı mı yavaş mı?
Masa.
Masa.
Evet.
Son yirmi iki saniye beşini bildi.
Balık. Ee, yedi tane bildi.
yedi tane mi? beş tane bildi.
Altı, altı tane, altı tane. Balık.
Akvaryum.
Balık.
Çiçek.
Balık.
Bir daha söyler misin?
Balık.
Son altı saniye.
Balık.
Son beş.
Evet. Yastık.
Son dört. Son iki.
Yatak.
Son bir.
Yastık.
Yastık.
Bitti.
Evet. <laughs> Evet.
Bildi mi onda?
Gitti. Ses gitti.
Tamam. Kaç tane bildi?
Altı tane.
altı tane. iki dakika beş saniyede altı tane bildin Hiranur.
Dört tanesi kaldı.
Kulaklığı çıkarabilirsin.
O kadar bağırıyor ki kulağım sağır oldu.
<laughs> Evet, kulaklığı çıkardın. Güzel. Nasıl geçti?
İyi geçti ama kulaklarımın çınlaması daha kötü geçti. Ses iyiydi ama kulağım çok kötüydü.
<laughs> İyi ses geliyor muydu?
Evet. Evet, iyi ses geliyordu. Böyle deret deret diye.
Evet. Peki, tamam. Şimdi sıra Beritan'da.
Bakalım o bilebilir mi?
Kameraya bakma ama böyle bana bak.
İnşallah bilemez. Çünkü çok iyi olur. İnşallah beş olur. Ben yine geçelim.
Peki. Şimdi sıra Beritan'a, şöyle geçelim. Merhaba Beritan.
Merhaba.
Nasıl geçti?
İyi geçti yani.
Rakibini iyi bildi mi?
Yani fazla değil.
Sen onun kadar bilebilecek misin?
Evet.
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 Bilirim diyorsun yani.
Evet.
Peki şimdi sıra değişecek. Sıra sana geçecek o zaman.
Evet.
Bakalım kim en çok bilecek? Kim çok bilirse bizden para ödülü kazanacak. İyi, hadi bakalım. Yer değiştirin şimdi. Başlayacağız. Gördüğünüz gibi sıra Beritan'da. Beritan kulağında kulaklık var. O dinleyecek. Hiranur ona söyleyecek arkadaşlar.
Söyle.
Bakalım hangisi çok bilecek diyoruz.
Daha çok.
Sizce Hiranur mu çok bilecek yoksa Beritan mı? Göreceğiz. Evet, şimdi hazırız. Ben şimdi süreyi başlatıyorum. Hazır olun. Şimdi süreyi başlatıyorum. Evet, hazır. üç, iki, bir, başla.
Televizyon.
Televizyon.
Evet.
Bildi bir.
İnsan.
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 İnsak. İn, insan.
İnsan. Evet.
Bildi iki.
İntikam. İntikam.
İntikam.
Evet.
Bildi üç.
Kamera.
Para.
Kamera.
Kamera.
Evet.
Bildi dört.
Kalem. Kalem.
Kalem.
Evet. Banyo.
Banyo.
Kapando.
Panyo. Banyo diyor. Banyo.
Banyo.
Evet. Duvar.
Duvar.
Evet. Dolap.
Dolap.
Şu anda Beritan çok iyi gidiyor arkadaşlar.
Evet. Fiş.
Filiş.
Fiş.
Film. Fiş.
Evet. Kapı.
Bitti mi?
Kapı.
Kapı.
Evet.
Kapı.
Kaç tane oldu?
Hepsini de bildim.
İki tane daha söyle. İki tane daha sen salla.
Tamam. Kafadan atayım.
Hadi.
Ee, dur bir düşünüyorum. Ne desem? Tamam. Güneş. Güneş.
Flash.
Güneş.
Ulaş.
Güneş.
Güneş.
Evet.
Bildi. Son bir tane.
Hadi.
Anten. Anten.
Anahtar.
Anten.
Atkı.
Anten.
Anten.
Doğru cevap P V. on iki tane bildim.
Söyle söyle.
Bitti mi?
Ya hepsi bitti.
Hepsi bitti. Tamam, kulaklığı çıkarabilirsin.
Ben ta e, ben ona hayranlık diyorum.
Evet, yerinizde oturun. Sen de yerinde otur. Evet. Ee, şimdi Beritan, şöyle baktığımızda açıkçası çok iyiydi.
Efendim.
Sen on iki taneyi hepsini bildin ve bir buçuk dakikada bitirdin olayı. Bu konuda seni tebrik ederim.
Teşekkürler.
Yani şu anda sen oyunu kazanmış oldun, yarışmayı kazanmış oldun açıkçası.
Hı hı.
Ee, ses olayı nasıldı? Ses iyi geliyor muydu sana?
Yani.
Yani geliyor muydu yoksa ses?
Şarkı mı?
Yok şeyin e, ha gelmiyordu.
Hayır, gelmiyordu. Aa, ağzını okudum, ağzını okudum.
Ama hepsini direkt bildim.
Ağzını okudum.
Evet.
E, ama tebrik ederim, çok iyi oldu açıkçası. İyi oynadın.
O zaman e, dayı bir şey
Teşekkürler.
Şimdi bir e, Hiranur'a geçelim.
söyleyebilir miyim? Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Evet, dinliyoruz seni Hiranur.
Dayı e, hani ben ona bu sabah sorduğumda cevapları doğru soramıyordu. Ben böyle an dediğimde e, kaplan diyordu ama cevabı aslandı. Bir tane daha ona e, hiç söylemeden sesli değil ama o kulaksız, ben bir de e, sesli söyleyebilir miyim bir, kere, bir tane ona?
Olur olur. Şimdi bizden ödül kazandın.
Evet.
Ne kadar kazandın biliyor musun?
Evet.
Ne kadar?
iki yüz.
<laughs> Evet. Yani çok öyle büyük para değil ama çocuklar için iyi paradır yani.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi e, tekrardan yarışmaya var mısın?
Varım.
Yeni bir yarışma düzenleyelim mi?
Evet.
Tamam. Şimdi bir yarışma daha devam edeceğiz.
Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yarışmamızı düzenledik. Şimdi yeni bir yarışma daha yapacağız. Evet, Hiranur ve Beritan oynadı. Süre başlattık. iki dakika beş saniye içerisinde hangisi on taneyi bilirse kulaklarına şey koymuştuk, kulaklık koymuştuk ve müzik vermiştik duymasın diye. Karşıdaki de on tane kelime vardı. O on tane kelimeyi söyleyerek Yani duyduğu kadarıyla ve kelime okuma şeyiyle birlikte Hiranur on taneden altı tanesini bildi. Lakin Beritan daha bir buçuk dakikada bile kendisi maalesef on iki tane bildi ve yarışmayı kazandı arkadaşlar. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ödülünü biz vereceğiz. iki yüz lira ödül ama yani çok para değil ama olsun. Önemli olan yarışmak ve kazanmak. Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'da da bizi takip edin arkadaşlar. Siz de başvuru yapmak istiyorsanız alt tarafta Instagram hesabımızı paylaşacağız. Oradan bize ulaşın arkadaşlar. Siz de gelin bizimle yarışın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.